Merhaba Ada Masalı kanalımın değerli izleyicileri, yine sizlere harika bir videolarla geldim. Türkiye'nin yetenekli oyuncusu Ayça Ayşin Turan'dan göz kamaştıran fotoğraflar geldi. Ve Ayça Ayşin Turan kendi fotoğraflarını sosyal medya hesabında paylaştı. Hayranları fotoğrafı çok beğendi arkadaşlar. Gerçekten su gibi güzel. Ayça Ayşin Turan harika çekimler yapmaktadır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan yakın zamanlarda bildiğimiz kadarıyla magazincilere yakalandı ve magazincilerin sorularını yanıtlayarak yeni bir projenin olduğunu söyledi ve Alp Navruz'la yeniden harika bir projede yer alacaklarını söylemiş oldu arkadaşlar. Gerçekten çok yakışan ikili harika videolarıyla ve harika çekimleriyle hayranlarını çok sevindirmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.